üç aşağı beş yukarı aynı.
Hiç fark yok.
İşte o kadar. Eksi iki deme, görgüsüz. Evet, herkese merhaba. Şimdi de bu konu anlatım iki bölümünde, cebirsel ifadelerle ilgili konu anlatım iki bölümünde soru tiplerini öğreteceğim size. Önce soru tiplerini öğreneceğiz ki cebirsel ifadelerle ilgili yeni nesil sorulara yavaş yavaş girebilelim. Yine yanımda iki canavar Durular var. Onlarla sohbet ede ede, dedikodu yapa yapa sorular çözeceğiz. Bak şimdi burada bu sayfada görünen dört sorunun bir özelliği var. Şu formülle ilgililer. Ya bununla ilgililer ya da bunun tersten yapımı ile ilgililer. Okey mi?
Tamam.
Yani bu neydi, bu formülün adı neydi? Söyle bakayım.
İki kare farkı, iki kare farkı.
Farkı çok güzel. Diğeri de a eksi b çarpı a artı b. Bunun adı neydi? Buna bir şey diyorduk. Eş...
Eşlenme, eşlen,
Eşlenik. Eşlenik.
Eşlenik.
eşlenik, eşlenme aynı şey işte.
<laughs> Aa,
Aynı canım çok. üç aşağı beş yukarı aynı.
Hiç fark yok.
Şimdi gelelim iki kare farkı ile ilgili dedik. Birinci soruyu sen çöz Duru.
Hayır, ilk o çözsün. Öbürünü hep ben çözdüm.
Tamam. on altı x kare eksi bir.
Allah Allah.
Hazırlık yapacaksın değil mi alttaki soruyu?
<laughs> Evet, altı gün çözeceğim.
<laughs> Geldik.
Şimdi bu iki kare farkı mı eşlenik mi onu söyle.
Ee, bu iki kare fark.
Evet, on altı x kare hangi sayının karesi?
dört x'in.
dört x eksi bir, dört x artı bir.
bir.
Hangi soru? Hangi şık?
O ha,
Sen, sen.
Söyleyeyim mi cevabı direkt?
o zaman biz yanlış yazdık.
Evet.
Cevabı söyleyeyim mi?
Fark etme. Ha, bunu mu diyorsun? Hocam başta dört x artı bir var, eksi bir yok diyorsun ya, çarpmada yer değiştirme özelliği var ya.
Evet, tamam.
Fark etmiyor yani.
Mesela üç kere beş ile
Söyleyelim arkadaşlarımıza ne buldu hocam.
beş kere üç aynı şey.
Ne olur ne olmaz.
Yeme beni.
Kafada var mı biraz?
Evet. Evet, devam ediyoruz. beş çarpı üç aynı şey diye devam ettik. Şimdi gelelim alttaki bölüme. Ne yapabiliriz?
Adana.
Adana diyorsun. Bunun adı ne? Eşlenik mi, iki kare farkı mı?
Eşlenik.
Eşlenik değil mi? Eşlenikse eşlenikte ne yapıyorduk? Birinci ile birinciyi, ikinci ile de ikinciyi çarpıyorduk. Yani bir kere bir, bir, üç a ile üç a, dokuz a kare.
Bir. Dokuza. Tam dokuza karıştı.
bir eksi dokuz a kare.
Adana.
Cevabımız Adana. Geldik buraya. Şimdi bu soruda da şöyle bir cinslik var. Yani önce eksiliği yazmış,
Evet.
Aynı şey değişmez ki.
artılı sonda. Ne yap biliyor musun? Önce sen artılıyı yaz. Artı yirmi beş c kare. Eksiliği de ardına yaz. Ama tabii işaretleriyle birlikte alıp yaz. Şimdi iki kare farkı ne oldu? Bu yirmi beş c kare neyin karesi?
Bu beş C olarak çıktı. Diğeri de e, eksi yedi B olarak çıktı.
Çok güzel. beş c eksi yedi b, beş c artı yedi b.
yedi B.
Bir tık geliştirdik bak eşleniği. Dikkat et.
<laughs> Onu şimdi nasıl yapacağım?
Kork Korkma, şunun sonucunu bulacaksın.
<laughs> Ya.
Şunun sonucu ne? Eşlenik mi, iki kare farkı mı? Buna mı?
Eş, eşlenik.
X eksi çarparsan ne olur?
X kare.
Çok güzel. on üç ile on üçü çarparsan Eksi yüz altmış dokuz değil mi?
yüz altmış dokuz. Evet.
Şimdi hadi şu artı yüz altmış dokuz.
Sıra gitti x iki Adana.
İşte o kadar. Eksi iki deme, görgüsüz.
<laughs> X kare.
İşte bu kadar basit. üç. Hadi Duru sen söyle.
Söyleyeyim mi?
Cevabı bu.
Söylüyorum.
Sen değil, öbürü.
Ay ben ben söyleyeyim.
Sen, sen bir dur
Ben söyleyeyim.
Tabii
lan.
Ben ben ben
arkadan yaptı. <laughs> Çizgi bakarken yaptı, orada çözdü.
Hadi söyle bakayım. Bu iki kare farkı mı eşlenik mi?
eşleniğe benziyor.
Ama bir sayının karesinden diğer sayının karesi çıkarılmış.
O zaman iki kare farkıdır.
Evet, dokuz bölü yirmi beş neyin karesi?
üç bölü beşin.
üç bölü beşin karesi. Aslında bir de yanında a var. üç a bölü beşin karesi.
A.
Bu da
iki bölü üç B'nin karesi.
b'nin karesi. Yani üç a bölü beş eksi iki bölü üç b.
Denizli. B.
Bir çıkardık, bir de topladık. üç a bölü beş artı iki bölü, şu kalem gelmiyor ya, sinir oluyorum şuraya. Geldik buraya. Şimdi sende Duru.
İşaretlemediniz.
Evet.
Hangi şık oluyor?
Öyle.
Çarpanlarından birini soruyor. Direkt cevabı sormadığı için çarpanlarından birisi, bak çarpmadan önceki bu, çarpmadan sonraki bu, çarpanlarından biri bu.
Ha. Dedim.
Mesela şıklarda şu olsa bu da doğruydu ha. Haberin olsun. üç a bölü beş eksi iki bölü üç b. O da çarpanı.
E, aynı şey değil mi? Aynı eksi artı sadece.
Aynen öyle. Evet, şurayı silelim. Bir kötü görüntüyü götürelim şuradaki. O köşede de var. Onu da götürdük. Evet Duru, sıra sende. Bir sayının karesinden diğer sayının karesi çıkmış.
Evet. Karesi çıkarılıyor.
Ne oluyor bunun adı? iki kare farkı.
Ee, iki kare farkı.
Ne yapacağız?
Buna, e, bunun karesi, evet.
Yani bu iki bin on. Diğeri de iki bin dokuz.
iki bin dokuz.
Bir çıkaracağız. Bir de evet iki bin onla iki bin dokuzu bir de toplayacağız.
Bir de toplayacağız.
Peki iki bin ondan iki bin dokuz çıkarsa ne kalır hacı?
bir.
Çok güzel. Toplarsan
Ee, toplarsak da <laughs> dört bin on.
Bir.
dokuz. dört bin on dokuz.
Ha, dört bin on dokuz, doğru doğru.
bir ile de etkisiz eleman dört bin on dokuz olur.
dört bin on dokuz.
Şimdi yedinci soru. Bak bu dördü gördün ya.
X.
Yetmedi mi? Bir daha, bir daha, bir daha diyeceksin. Bir daha, bir daha. Haydi söyle. Öyle bir şarkı vardı. Bir daha, bir daha, bir daha.
Beni nasıl
Bu mu?
Heh, bakalım.
sevdiğini.
Şimdi bak ne olacak? X üzeri dört demek. Bir kere şunu bir anlayalım.
X.
X üzeri dört. Üssü sayın bilgin iyi ise üssün üssünden x karenin karesi diyebilirsin.
Oh, doğru.
Yani x üzeri dört x karenin karesi. on altıda kaçın karesi?
dört.
dördün karesi. Bak.
X kare
X kare eksi dört x kare artı dört.
çarpı x kare artı dört.
Bitti mi? Hayır. Şunu da çarpanlarına ayırabiliriz. Bu bak bu x kare artı dörde hiçbir şey yapamıyorsun. Bu aynen kalır.
Hı hı.
Aynen kaldı. Ama şuradaki x kare eksi dördü yine iki kare farkı şeklinde çarp.
iki.
X eksi iki Çarpı x kare x artı iki.
Ve artı dört.
Gördüğün gibi dört değil iki.
Hocam siz yaptınız.
Hayır, şurada dört yazıyor mesela.
Ha. Yani ne yaptık? iki kere çarpanlara ayırma uyguladık. iki kere formülü uygulamış olduk. Cevabımız da Adana olmuş oldu. Bu dördü, altı, sekizi falan görünce iki kere, üç kere hatta daha fazla bazen olabiliyor. Şimdi sana geldi sıra. Burada da biraz işlem yeteneğini kullanacağız. Kırmızı kalemle yapalım. Karışmasın birbirine. Şimdi şu iki kare farkı değil mi?
Evet.
Üst tarafı sileyim. Üste yapayım olur mu? Yer yok çünkü altta.
Ee, kendini biliyor.
Şunu bir söylesene. iki kare farkı ya ne olur bu? Nasıl bir açılım sağlarız?
Ee, bu yüz elli eksi elli e, çarpı yüz elli artı elliden. Burası yüz. E, diğeri de iki.
yüz çarpı iki yüz olur. Doğru mu?
Evet.
Bak çarpma. Arkadaşım bekle. Sabırla bekle. Neye eşitmiş bu? Şurayı da yazalım.
E, sekiz yüz çarpı x'e, yani denklem gibi.
sekiz yüz Denklem gibi ama şu çarpma işlemini yapmaya sabret. Her tarafı sekiz yüze böl. Farklı renkli kalemle bölelim. Bölüyorum.
Sıfır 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 diyor ya.
sekiz yüze böl. Bak buradaki sekiz yüz ile sekiz yüz gider. Burada x kalır.
Evet.
Burayı da sekiz yüze bölünce bir zahmet sadeleştirme yap. Tertemiz. Şurada bölünce dört kalır. yüzü de dörde bölünce yirmi beş olur.
yirmi beş.
X eşittir yirmi beş. Ya bir sadeleştirme, temiz işlem her zaman iyidir.
Beyaz.
Evet, devam ediyoruz soru çözmeye. doksan altı çarpı yüz dört, niye onu gösteriyorsun yap diye sana soracaktım.
O çözsün. Hayır, o çözsün.
Şimdi bunu hangi soru tipini düşünüyoruz?
Zor diye kaçtı.
İki kare farkı.
İki karının farkı.
Bak bu sorularda bir taktik var. Ortası, her şeyin ortasını bulacaksın. Sakin olacaksın. Ortasını bulacaksın yani her şeyin. doksan altı ile yüz dördün ortası yüz değil mi? Ortası kaç?
yüz.
Bak bu soruların taktiği bu. Bir tane daha örnek yazabiliriz.
Aa, doğru.
Şimdi doksan altıyı yüz eksi dört diye yazıyorum. O da doksan altıya eşit değil mi?
Evet.
yüz dördü de yüz artı dört diye yazıyorum.
yüz artı dört.
Çarp ikisini hop yüzün karesi. Çarp ikisini eksi dördün karesi. Şunun adı neydi? Söyle bakayım bunun adı neydi?
Ee, şey.
Eşlenik.
Evet.
Aferin. O saçma isim var ya, oydu işte. Bak şıklarda var mı?
Ben söylerim.
yüzün karesi eksi dördün karesi.
Var. Bursa.
Var.
Var. Bak bununla ilgili bir örnek daha sorayım mı size?
Var mı?
Şuraya yazsam olur mu? Bak genelde şu çıkıyor. Çok çıkar. bin birin karesi eksi dokuz, pardon yanlış yazdım. E, bin bir eksi, şurayı şöyle aşağı yazalım. bin bir eksi gelmiyor şey.
Kırk.
dokuz yüz doksan dokuz çarpı bin bir çarpı dokuz yüz doksan dokuz geldi. Şurayı silelim. Hemen yazalım.
Ben mi yapayım?
Yo, beraber yapalım, yorumlayalım. Sen yapmak istiyorsan sen yap.
Hayır.
Yapayım.
Hayır, ikinci soru bu sefer bana kalır olmaz.
bin bir çarpı dokuz yüz doksan dokuz. Ne yapacağız?
Ortası bin.
bin bir yerine ne yazabiliriz?
Ee, bin, bin artı bir.
bin artı bir.
Ee, sonra diğerine de evet bin eksi bir yazıyoruz.
bin eksi bir.
Eşlenik mi bu?
Eşlenik yapıyoruz.
Yani binin karesi
Binin karesi
Çarpı
eksi bir.
birin bir.
birin kare. Ha, bir.
Yani bu kadar. Ya bunun yerine bazen on üzeri altı yazabilirler. on üzeri üç ya bin.
Evet.
Şöyle de yazabilirler yani.
Üç üzeri altı.
bin yerine on üzeri üç yazıp on üzeri üçün karesinden on üzeri altı eksi bir de yazabilirler.
Hı hı.
Çok kafanı karıştırmadan sistem bu. Şimdi bu tarz sorularda da sorunun sonuna bak. Sonra baka kalma. Ne yapacaksın?
Bakış sırayla.
Şurayı çarpanlarına ayır.
Sırayla.
iki kare farkı değil mi burası?
X x.
Burası iki kare farkı değil mi? Bak x kare eksi dört y kareyi x iki kare farkı. iki kare farkı yazabilirsem eğer. Anlaştık mı arkadaşlar? Bu x eksi ikiye çarpı x artı ikiye.
X ikiye.
Şimdi bak götürüp yerine koyuyorum. X yerine iki bin bir koydum. Doğru mu?
Hı hı.
Evet, iki bin.
bir. E bindi. Y yerine de bin koyacağım. iki kere bin.
iki bin.
E peki iki bin birden iki bin çıkınca ne kalır?
Bir.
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 Diğer tarafa geldim. Yani diğer tarafın sonucu neyse sonucumuz o olacak değil mi? E, x artı ikiye. X yerine ne koydum?
iki bin bir.
iki bin bir.
iki bin bir artı iki bin.
iki bin koyduk. dört bin bir. Bursa.
Burası nasıl iki bin oldu diyenlere y yerine bin koyuyoruz ya. iki kere bin iki bin.
Evet.
iki bin bir ile iki bini toplayınca dört bin bir.
Dört.
dört bin bir ile de biri çarpınca dört bin bir.
Dört bin bir.
Bu kadar yazı hatası neyi gösteriyor? Artık pazar günü, pazar günü akşam sekiz buçuğa doğru artık dersimizin finale eriştiğini söyle, söylüyor.
Yazım kuralları yok.
Toplam karesini de haftaya geldiğimizde işleriz. Bu bölümün herkese tavsiyem konu anlatımlarını ekleyeceğim altına. Hepsinin yeniden deftere yazmanızı istiyorum ve özetini çıkarmanızı istiyorum.
Bizi izlemeyi unutmayın.